Sabahları uyanınca anneyi görmek güzel bir şey mi? Gel biraz sarılalım. Son sarılalım son. Oh mis, günaydın. Benim paşam yeni uyandı. Dedesi aradı, aşağıdaymış. Nereye çağırdı seni, aşağıya mı çağırdı? Elini yüzünü yıka, kahvaltını yaptırayım, öyle git. Ben de biraz relax yaparım. Çorbamı içtim, uzanıyorum. Bilin bakalım ne yapıyorum. Anneme yardıma geldim. Yoğun saatler geçirdi. Üç tane e, kahvaltı masası vardı. İki tane dışarıya sipariş vardı. Geldim işte, annem onları hazırlamış. Ben onları verdim masalara. Bir masanın hesabını aldım, gönderdim. Kahvaltı masası. İki kahvaltı masası daha oturuyor. Şimdi ikinci servise çıktım. Birincisi e, şeye gitti, sahilde bir canlı tekstil bir yere gitti. Şimdi Asteria lojmanına götürüyorum. Döner, patates, cipsi, ayran. Hemen şimdi kapatacağım kamerayı. Sonra onları aramam lazım. Çıksınlar, yaklaştım çünkü. Yani böyle bir gün geçiriyoruz. Her şeyin hayırlısı tabii. Ama buradan sonra pazara gideceğim. Bir yandan çıktığım iyi oldu. A T M'de işim var. Onları halletmem lazım. Ee, A T M'de işimi halledeceğim. Pazara gideceğim. Anneme de sorayım, pazar eksiği varsa onunkilerini de alayım, getireyim, bırakayım. Yangın hala devam ediyor. Dumanı bu taraflara kadar geldi. O kadar böyle kalbim parçalanıyor ki. Aras kuzu evde, ev serin. Ben çorba içmiş çıkmıştım. Onun döneri vardı. Onu yiyeceğim dedi. Çorba istemedi. Kahvaltıda yumurta kırayım dedim. Yok dedi. Ondan sonra sıcaklarda gene yollardayım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bakın misafirim kim var? Mustafa amca. Nereye gidiyoruz? BİM'e gidecekmiş bu sıcakta. Ben dedim ki dur. Sipariş bırakacağım, seni de götüreyim Mustafa amca dedim. Nasılsın? Keyifler yerinde. Şimdi benim motorla gidiyorum çünkü annemin motoru şarjda. Hem siparişi bıraktım Venezia Deri'ye. Döner istediler. Mustafa amcayı BİM'e atacağım. Kendimi de pazara götüreceğim. Evimin eksikleri var. Tabii. Gelecek misin? Gidecek misin pazara? Tamam. Seni o zaman BİM'de bırakıyorum. Ben pazara devam edeyim. Şimdi bir sipariş daha geldi. Onu götürdüm. Trafik biraz yoğun burada. Hemen kapatayım da halledelim şu işimizi. Sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok. Hızlı işe şeytan karışır Mustafa amca. Heh. Haydi bakalım.
Bebeğimi şöyle park edeyim de benim elim ayağım prensesim. Benim motorum olmasa ben perişan olurum valla. Şimdi e, gitme geri geri gitme. El vitesini sıkmam lazım da neyse durdu. Şimdi şu post cihazını bir bırakayım, kendime yük yapmayayım. Hesap kartlaydı. O yüzden burada bikinim, havlum, çantam, her şeyim burada plaj için. <laughs> Hazırda bulunduruyorum. Şimdi azıcık su aldım yanıma da. Mustafa amcayı bıraktım. Yusuf'u aradım, dedim pazardan ne istiyorsun canım dedim. Muz istiyorum dedi. Muzu Aras da sever. Bakalım ne varmış pazarımızda. Bolca sebze almak istiyorum. Üf, şarjım çok az. Telefonumun şarjını doldurmam gerekiyor. Ben geçen bir vlog izliyordum Adana'dan. Çok uygun her şey. beş liraya, on liraya, üç liraya. Buralar çok pahalı. Tabii Adana kendisi de yetiştirdiği için oralarda hem de sıcak havası var oranın. Oranın pazarları buralara göre çok daha uygun. Çok pahalı bizim pazarlar. Şimdi bakarız sizinle fiyatlara. Az çok size söyleyeyim. Ne ne kadar, ne nasıl. Yeşillikler on beşer liradan. on lira dereotu. Havuç alacağım. Burada salatalık var on liraya. Domates yirmi beş, on beşe de varmış. elli lira fasulye. Ondan sonra yirmiye şöyle domates varmış. Limon otuz lira olmuş. Bamya ne kadar?
kırk lira, şunlar elli lira ablam. elliye kırk.
Anladım. İriler kırkmış, küçükler elliymiş. Muz alacağız. Meyvemiz burada kredi kartı geçiyor ama benim kredi kartım yok. <laughs> Artık kredi kartı devrini bitirdim. Mantar varmış yetmişe. Erik alacağım Aras'a. Üzüm kırk liraymış. Bak Adana'daki pazarda on liraymış. Tabii Adana pazarı ile burayı karşılaştırma desenize. Evet. Ufak ufak alalım bir şeyler. Karşıda varmış sebzeci. Bu ayağımın altına da çekirdek takıldı. Karşıda meyve şey, sebze standı var. Orada da bakalım fiyatlar neymiş. Sizin için böyle bir çekeyim dedim. Normalde hiç huyum değil. Kabak varmış yirmiye, patlıcan yirmiye. İyi, bir tık daha uygunmuş. Gerçi bunlar yaz sebzeleri olduğu için. Dolmalık biber otuz beş. Biberim var evde. Difrizimde de çok fazla biberim var. Domatesler otuz beş, yirmi beş. Şu şekilde yirmi beş. Şu ince uzun oval domatesleri seviyorum ben. Bunlar ince kabuklu oluyor, güzel oluyor, lezzetli oluyor. Salatalık on beş. Evet, buradan bir şeyler alıp başlayabiliriz. Burada da fasulye elliymiş. Bamya almaya değer mi acaba? elli liraya ne diyorsunuz? Neyse bakarız hele. Bebişler, ben eve geldim. Şu örtülere şimdi ihtiyaç yok. Çünkü gölgeye aldım motorumu. Şöyle bizim kapının önünde. Şu hemen girişteki yeşilliğe çektim. Of, burada ne var? Kedilere mama yaptım. Mantı suyundan ve yoğurttan. Bayat ekmekler vardı. Onları karıştırdım. Kedilere vereceğim. Şu havlum, plaj havlum kalsın ama şeye gideceğim ya bugün.
Kız arkadaşımla sahile. O bikiniyi giymem herhalde ya. Mayo giyeceğim bugün. Arası aradım açmadı. Şunları poşetlere yardım et diyecektim beyefendiye. Saat dörde geliyor. Ben dükkandan da işlerimi hallettim. Dedim şunları da iyice yıpranmadan solmadan götüreyim. Aldıklarımı zaten evde gösteririm size. Of serin Allah'ım, iyi ki şu gün ağaç gölgenin altı olmasa ortalık yanıyor. Benim tatlı bebişlerim. Bir yandan da şurada kayınvalidem gözleme yapacağım dedim de iç verdi. Peynirli iç varmış difrizinde böyle hazır. Bunu e, açayım kapağını. Bu biraz çözülsün. Ev zaten sıcak ama benim önce buz gibi bir su içmem lazım. Bayılacağım. Dolapta su yok. Hiç şaşırmadım. Ben zaten dolaba su koymasam kimse koymuyor. Hiç şaşırmadım. Neyse kola içeyim bir bardak. Şimdi bebişler ben en son sizi dün bırakmıştım. Öğlen eve gelmiştim. Çok sıcaktı, başım ağrıyordu. Bugün de dün ben öğleden sonra işe gitmedim. Dinlendim bolca. Ondan sonra kediciklerimle ilgilendim, kayınvalidemle ilgilendim, Aras'la ilgilendim. Kendimi biraz dinledim. Bugün de gitmedim. Öğlen gittim. Siparişler çok yoğundu. Gittim hemen toparladım, şey yaptım. Saat dört gibi geldim. Çünkü pazar malzemelerim motorun üzerinde hep böyle solmuştu. Yarın gene sabahleyin işbaşı yapacağım. Ortalık yanıyor. Şimdi pazardan aldıklarımı size göstereyim. Hemen hemen dört yüz elli lira falan harcadım pazara. Temiz su almayı unutmuşum. Dün temizlik falan yapmadım. Öylesine evi toparladım sadece. Zaten izin günümde pazartesi günü temizlik yapmıştım. Evi silip süpür yapmıştım. Banyoyu falan dip köşe fırçalamıştım. Şimdi e, şunu ben dolaba atayım. Malzemelerimi yerleştirdikten sonra bir duş alacağım. Sonra e, kayınvalidemin bungalovu temizleyeceğim. Dün müşteri çıkmış. Bugün temizlemem lazım. Aras geri kalan poşetleri bir türlü getiremedi. Getir dedim. Aşağıda bir sürü şey kaldı. Patlıcan aldım şöyle. Küçük küçük. Bayağıdır eve pazara gidemiyordum. Havuç aldım.
Maydanoz. Bir tane marul. Bir kilodan bir tık fazla ıspanak. Nektari ve yeşil şey kırmızı erik. kırk liradan da kilosu. Üzüm aldım. Üzüm bir kilo aldım. Biraz da kayınvalidem meyve tabağı yaptım. Ona da böldüm. Vitamin olsun diye. Yusuf muz istedi. dört tane büyük muz aldım da bir tanesini aşağıya bıraktım. Şöyle ya yapacak bir şey yok. Pahalı muz otuz beş miydi? otuz öyle bir şeydi. Salatalık aldım. Şöyle minik minik tatlış tatlış salatalıklardan. Domatesim falan hepsi aşağıda. Aras Efendi'nin gönlü olacak da benim poşetlerimi getirecek ya. Hiç sözümü geçiremiyorum bu çocuğa ben ya. Mısır aldım. altı tanesi elli liraydı. Böyle küçük patateslerden aldım. iki kilo kadar, iki buçuk kilo kadar. Şöyle hem haşlamalık hem küçük böyle kızartmalık. Üf, geri kalan poşetlerim aşağıda. Şimdi iki saatim var. Saat altı gibi kız arkadaşımla buluşacağız. Denize gidelim dedik. O yüzden iki saate neyi sığdıracağım? Hemen bungalovu temizleyeceğim bir yarım saat. Hatta beraber gider yaparız. Duşumu alacağım. Akşam yemeğini acele etmeyeceğim. Denizden geldikten sonra yaparım. Annem dün lahana sarması yapmış. Şöyle benim hakkımı bölmüş. Ben de buraya getirdim. Burada atıştırırız Aras'la. Öyle. Durum bizde böyle. Arkalar falan bir toparlayacağım hızlı bir şekilde. İşlerimi toparlayacağım. Sonra kız kızı saat yaparız. Aras gelmek isterse götüreceğim. İstemezse hiç zorlamayacağım. Dinlensin o da evde bu sıcakta. Çünkü orada da ondan sonra sıkıldım. Ben gitmek istiyorum. Burada internet yok. Bilmem ne yapıyor. Dünden beri zaten güzel güzel anne oğul saati yaptık. Güzel güzel dinlendik. Şimdi buzdolabımda ne kadar yer var bir bakalım. Sebze bölümü normalde boş olması lazım. Çok dolu değil. Şu arası bir sesleneceğim. Getirmedi. Poşetlerim kaldı öyle kapının girişinde. Şurada biraz domatesimle şey vardı. Charleston biber. Annemin oradan getirmiştim. Bir tane de soğanım varmış. Şu sos malzemelerim. Sosis, sucuk, kaşar. Bunu şöyle poşetle şöyle koyayım. Sebze bölümüm boş görüldüğü üzere. Zaten bayağıdır da bir şey almıyordum. Şöyle sert meyvelerden başlıyorum. Alta doğru diziyorum. O kadar mutluyum ki şu sebzeleri aldığıma. Gerçekten. Çünkü kaç haftadır düşün düşün yemek ne yapayım? Aman şunu mu pişireyim? Şimdi en azından bir gün patlıcan musakka yaparım. Bir gün ıspanak yaparım. Bir gün ne bileyim kabak yaparım. Ha bak kabak falan da aldım. Onların hepsi aşağıda şu anda.
Ispanak şöyle koy. Dolabımı gayet güzel ısıtıyor. Çok böyle çabuk bozulmuyor benim malzemelerim. Yeşilliklerim falan ağızlarını böyle poşetini iyice kapattığım sürece. Domatesim var aşağıda iki buçuk kilodan biraz fazla. Başka ne var? Orada bir şeyler gene kaldı da. Hatırlamıyorum. Alıp gelmem lazım. Meyvelerini de ağzını kapatacağım. Şöyle üste koyacağım ezilmesin. Karpuzum kavunum da var dolabımda. Karpuz, kavun, meyve bu haftalık yeter. Bir ara markete gidip yoğurt, beyaz peynir ve e, yumurta almam lazım. Sütüm var mı? Evet, sütüm daha açılmamış. Geçenlerde aldım, hiç kullanmadık. Şu maden sularım. Bunları da hemen dizelim. Kıymam var. Tavuk etim yok difrizde. Market alışverişine gidersen bir tane tüm tavuk alırım. Buzlu suyu çıkardım da sahile giderken götürürüm. Dolap bağırmaya başladı. Havlularımı falan katladım. Arasını yatağında topladım. Kendi yatağımızda topladım. Şimdi bir şu aynalar silinecek. Görüyor musunuz izleri, lekeleri? Onları da akşam serinliğinde yaparım. Daha çok erken. Saat dört buçuk. Ee, Yeliz şey yazdı. Saat beş buçukta çıkıyormuş bugün. Ee, beş buçukta buluşalım dedi. Ama şey, e, o beni çalışıyor zannediyormuş. Restorandan alayım seni dedi. Dedim yok, ben bugün evdeyim. Ama şey, e, ama ne kadar şey dedim. Dedim ki istersen benim terasta oturalım. Hem esiyor akşamleyin. Daha cevap gelmedi. Çalıştığı için okumamış. Tezgahımı falan topladım. Buzlu su çıkardım. İçimizin vallahi sıcaklığını anca bu şey yapıyor. Sonra çamaşır sepetlerimi bir kontrol edeceğim. Bakacağım kirlim var mı? Nedir durum? Heh, arasına odasına bakar mısın? Geçen temizlik yaptığım gün buraları temizlemiştim. Uf, bu çocuk var ya bu çocuk. Neyse.
Banyomun penceresini açtım havalansın burası diye. Lavabomu bugün yıkamadım. Yetiştiremedim. Kirli sepetimde galiba makineyi çalıştıracak kadar malzeme çıkmayacak. Dedim ki duş alacaktım ya. Dedim Nigoş aşağıda da zaten toz şey, e, bungalovu temizleyeceğim ya. Önce oradan temizliğini bitireyim. Ondan sonra da eve geleyim, duşumu alayım. Şimdi ne yapıyoruz sizinle? Bungalova iniyoruz. Bungalovumuzu temizleyelim. Orasının tabletini şarja taktım. Klima açık, serinlesin. Haydi bismillah. Anahtarı almıştım kayınvalidemin penceresinin önüne koydum. Süpüreceğim. Vileda suyu hazırlayacağım, sileceğim. Lavaboyu yıkayacağım. Çarşafları değiştireceğim. Tipik rutin, her zaman o işleri yapıyoruz. Heh, Aras'ın getirmediği sebzelerim. Ne var burada? Soğan var, kabak var ve domates var. Bunları çıkarken çıkarıp el arabasıyla ta motoru dışarıya bıraktım ya, el arabasına doldurdum poşetleri, öyle buraya getirdim. Aras kuzu yardıma gelmediği için sağ olsun. Haydi malzememizi alalım gidelim. Şimdi dışarının ışığını kapatalım. Buranın ışığı bize yeterli olacaktır. Ee, nevresim değişecek. Yerler süpürülüp silinecek. Çöplerini bırakmışlar. Çöpler toplanacak. Burada böyle fincan, tabak, kaşık falan bırakıyoruz. Tüp falan. Çünkü teras şeyde, balkonda tüp bıraktığımız için yemek pişirmek isteyen ne gerekli olur diye. Banyoyu buraları su tutmayacağım. Buraları Vileda ile yıkayacağım. Şuraları köpükleyeceğim. Bir de duşakabini köpükleyeceğim. Genel olarak temiz bir gece kalmış çıkmışlar zaten. Şu temizlik bezim. Şu klimanın anahtarı. Şuraya niye su dökülmüş? Dolap boş ve temiz, bir tane limon varmış. Heh. Tuvalet kağıdını içeriye. Gerçi orada da var tuvalet kağıdı. Bunu yedek olsun buraya koyalım. Evet. Yastık kılıfları, yastık, şey, yastık kılıfları değişecek. Havluları falan toplayacağım. Hepsini yıkamaya götüreceğim. Banyoyu yıkayacağım. Haydi bismillah. Tripodu getirmedim. Böyle iş yapıyorum işte. Bu odalarımız bizim genelde iki, bir tane çift kişilik yatak var. Bir tane tek kişilik yatak var. Yani üç kişi rahatlıkla sığabiliyor. Kliması falan da bu, bu tarafın değil. Geç, bu diğer tarafın, Alesia'nın kaldığı odanın klimasını yakında değiştirdik. E, kliması yeterince soğutmuyordu. Ama genel olarak tatlı, yani benim hoşuma gidiyor. Böyle çok otantik. Ahşap ya her şey bungalovda. Şimdi lastikli çarşaf çıkardım. Bunların lastikli çarşaflarını değiştiriyoruz.
Kettle falan da koyduk biz buraya. Yatak başında kettle var. Tabii görmüyorsunuz. Kettle var. İşte çay kahve böyle kupasında çay içmek isteyenlere fincan falan da koyduk. Tamam, bunları hemen makine atacağım. Yıkanacak. Uf, sıcak, ben kapıyı biraz açık bırakayım yoksa klimayı mı çalıştırayım? Ama şimdi yeri süpüreceğim ya faraşla. Toz olur. En iyisi kapı açık kalsın. Size ters ışık oldu. Çekemedim. Neyse. Temizleyeyim oyalanmadan da. Sonra duşa gideceğim. Evet, çarşaflarımı değiştirdim. Havlularımı, her şeyimi dışarıya çıkardım. Klozeti yıkadım, lavaboyu yıkadım. Duşakabin yerini yıkadım. Şimdi yerlerini sileceğim. Buranın tozunu aldım. Şifon yerlerinin tozunu komodin mi diyorlar, şifonyer mi diyorlar? <laughs> Şu benim emektar Viledam'ı hatırlayan var mı restorantan? Ah ah. Çok kaliteli sağlam bir Vileda'ydı ya. Şimdi buraya getirdik bungalovları silelim diye. Evet. Oo, bol köpüklü. Şu köşede yaprak kalmış. Fırçayla almam lazım. Yerleri bir şey sermiyoruz. Zaten sıcak ve ahşap olduğu için parke. Şöyle süpürgeliklerini de tozun üstünden geçelim. Bu akşam gene giriş varmış. Dün bir çift kaldı. Gittiler. Yaşlı bir çiftti. Denize gelmişler. Çok şükür. Müşterilerimiz oluyor. Kaynar su yaptım ki böyle güzelce köpürsün deterjan diye. Böyle. Yeliz'den cevap gelmedi. Büyük bir ihtimal sahile gideceğiz. Uy, terliğim çıkıyordu. Evet. Genişliği şöyle. Burada tek kişilik, burada çift kişilik yatak. Geceliği kızlar kışın beş yüzden veriyorduk. Şimdi bin liradan veriyoruz geceliğini. Çünkü denize yakın sayılır. Yakın sayılır derken tabii ki sıfır değil. Yürüme mesafesinde de değil ama zaten bize gelen e, kira kiracılar, müşteriler genelde şey yapıyor. Arabası oluyor. Ulaşım oluyor yani. Deniz sahili sayıldığı, yani sahil şeyi, sahil ilçesi sayıldığı için burası normal bu standartlardaki odaları kızlar bir buçuk iki milyara veriyorlar.
Dün değil geçen gün kahvaltıya pastaneye gitmiştik ya, orada Şahin enişteyi gördük, Feride'nin eşini. O da biliyorsunuz Çamyuva'da apart kiraladılar. Bu sene orayı, bu sene apart işletiyor onlar da, havuzlu. Onlarınki tabii ki denize çok çok daha yakın ve merkezde bize göre. Onlarda da e, şu anda hiç boş oda yokmuş. Ya zaten tatil sezonu olduğu için böyle konaklama yerler çok rehavette mi diyorlar, ne diyorlar ona? Konuşa konuşa silme işimi de bitirdim şaka maka. Şimdi şu köşeyi alacağım. Girişi de silip hemen kapıyı kapatıp çıkacağız. Bir de şey yapacağım kızlar. Son hali böyle oldu. Bir de e, balkonu süpürüp sileceğim. Sonra da eve çıkarım. Hemen duş alacağım. Şurada yapraklar falan var. Orayı süpüreceğim. Çöpü çıkardım. Şunlar makineye girecek. Değişenler.
Ha, ha tamam.
Asya ablasıyla konuşuyor.
Kolay gelsin. Sağ ol abla.
Bay bay canım.
Bay bay.
Asya kuzu ya işe gidiyor ya da işten geldi dükkana gidiyor. Biz hazırlandık. Bugün mayo giydim. Benim aşkım da geliyor denize. Annesini bırakmadı, aferin. Kuzum ben...
Baksana anne, kapıyı kilitlemişler zincir.
Heh. Evet onlar gitmişler aşkım bir yere.
Belli anne, camlar da çekilmiş. Çünkü birisi girmesin diye.
Tamam. Tamam.
Ama camı kırıp birisi girebilir de.
Tamam.
Neyse.
Evet gidiyoruz. Yeliz de çıkmış. Sahilde buluşacağız. Sahile gidelim dedik ya. Daha iyi olur bu sıcakta. Son saatlerim dinlenmece. Yarın işbaşı. Ah. Aras kuzu denizde. Çok dalga var ya. Sanki üşendim girmeye. Saat altı zaten. Güneşin de önünde böyle uzun bir bulut, kara bir şey var. Gördünüz değil mi? O da birazdan güneşi kapatacak. Bilemedim girsem mi girmesem mi, tekrar kurur muyum? Hazır güneş azıcık bakıyorken şey yapayım diyorum. Bacaklarım en azından şu yağımdan biraz sıkayım. Güneşleneyim azıcık. Ee, Yeliz on beş dakika daha mesai yazmışlar. Saat altıda çıkış yapacak. Saat şu anda daha tam altı. on beş dakikaya geliyorum dedi. Dedim tamam acele etme. Biz daha yeni geldik zaten. Bakayım eğer rızası olursa tanıştıracağım bu sefer sizi. Göstereceğim Yeliz'i size. Çok tatlı bir bayan. Bayan. Hemen sahile sıfır oturduk böyle. Yakın dalgaya, şeye, denize. Ya tatlım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeliz, Yeliz, Yeliz. Anca tanışmak nasip oldu. Hele bir anlat. Nesindir, necisindir?
Herkese merhaba.
Ee, valla burada yaşıyorum ben Çamyuva'da. Turizmde çalışıyorum. Barmaid'im.
Şekler yap. Şek mi diyorlar? Ne diyorlar ona?
Evet şey tabii kokteyller.
Kokteyller yapıyor.
Nigar'la harika bir tanışma e, e, şeyimiz var.
Zayıflamış hanımefendi güzelliği. Anımız var.
Anımız var.
Arası mayosunu yırtıl yırtılması üzerine.
Böyle çalışıyoruz, yoğunuz. Yaz sezonu biliyorsunuz.
Şikayet ediyorduk yoğunluktan, yorgunluktan. Sonra diyorum ki Yeli diyor ki kış gelse de dinlensek de gezsek. Diyorum ki Yeliz, kışın da iş ol- olmuyor, para olmuyor, zaman var. <laughs> Yazın zaman yok, para var.
Aynen. Para var.
<laughs> Evet, bebişimi de gösterdim size inşallah. Bu ilk olmaz. Daha evime terasa gelecek. Daha barbekü yapacağız.
İnşallah. Daha çok çekimler yapacağız.
Heh.
Çok.
Barbekü ne anne?
Mangal.
He.
Bu da zaten Yeliz hayranı ama şimdi böyle sırtı dönük olduğuna oturduğuna bakmayın. Böyle havalı takılıyor sözde. Öpüyorum seni güzellik, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bebişlerim valla biz tam sahilden dönüyorduk. Yusuf aradı. Dedi ki babam yemek hazırlamış, eve yemek gidecek. Patlıcan kebabı yapmış. Aralarında köfte var. Of of bir lezzetli değil mi Aras?
Ben dürüm yaptım kendime bakın.
Oh afiyet olsun. Bir de lavaş yapmış mis gibi.
Anne bak. Lavaş çok güzel. Bayağı var onun içinde anne.
Afiyet olsun anne.
Hepimize yeter ailece.
Oy seni ben yerim. Ben de salata yaptım mis gibi. Mevsim salata yaptım hızlıca. Yemeğimizi yiyoruz vallahi bugün gözleme mözleme hak getire. Yemeğimiz hazır. Kapanışı böyle lezzetli yapıyorum vallahi. Yarın görüşürüz kızlar. Allah'a emanet. Bay bay.